Bu zata dikkat edelim. Uğurlugillerin üst tarafında oturuyor. Şahin Bey, Tahtakale'de tüccar. Yeni zenginlerimizden. Günah vebali söylentiyi çıkaranların boynuna, sözde bu Şahin Bey bütün servetini döviz ticaretinden sağlamış. Dedikodu tabii. Kumburgaz'da yazlık bir evleri, 3 tane de arabası var. Biri kendisinin, biri hanımının, biri de oğlunun. Uğurlugillerle pek görüşmezler. Çünkü hem toplumsal, hem ekonomik, hem de kültürel konumları çok farklı tellerden çalar. Şu gördüğünüz ev Uğurlugillerin arka tarafına bakıyor. Tabii yine bahçeleri bitişik.
Kız Nurten, nerelerdesin Allah'ın cezası? Çocuğun altını değiştirmedin mi? Bas bas bağırıyor. Hadi sallanma da yürü. Çabuk.
Geliyorum abla.
Bu gördüğünüz hanım kereste tüccarlarından Zeynel Bey'in hanımı Saliha. Hizmetçisi, beslemesi, çocuğunun dadısı, hasılı her şeyi olan Nurten'e nefes aldırmıyor. Her iki komşunun da bugünlerde Uğurlugillerle araları pek iyi değil.
Vallahi inan olsun beyefendiciğim. Ne saygı kaldı ne terbiye. Artık bu kadarı da olmaz ki canım.
Üzülme bacı, üzülme. Elbet buluruz bir çaresini.
Ama ne çaresi bulacaksınız beyefendiciğim? Bunlar laftan sözden anlayan takımından değil ki.
Ne oldu? Ne olmuş? Ben bir şey anlamadım.
Tabii anlamazsın evladım. Bütün gün evde yoksunuz hiçbiriniz. Evle alakadar olduğunuz yok ki.
Aa, aşk olsun dadıcığım. Her akşam geldiğimde ne var ne yok dadıcığım, yokluğumda bir vukuat olma diye inşallah diye sormuyor muyum?
Hem soruyorsun ne var ama benim söylediklerime pek kulak asmıyorsun.
Komşulardan şikayetçi bacı.
Niye? Çoğuyla pek görüştüğümüz yok ki, nesinden şikayetçi olacağız?
Sen istediğin kadar görüşme. Onlar muzurluklarıyla varlıklarını ispat ediyorlar işte.
Ne yapıyorlarmış, ne yapıyorlarmış?
Ayol ne yapmıyorlar diye sorsana ne var? Şu üst tarafımızda oturan Tüccar Şahin Bey'ler var.
Hı.
Söyleyeyim de şaş, hizmetçisi çöpünü bizim bahçeye döküyor.
Aa, daha neler?
Evet.
Ay çöp tenekeleri yok muymuş?
Vermiş efendim. Ben de sordum. Kızım çöp tenekeniz yok mu dedim. Ne cevap verse beğenirsin.
Ne cevap verdi?
Efendim dün gece misafirleri varmış beyefendi hazretlerinin. Çöp tenekeleri dolmuş. O da demiş ki Dök kızım bunları demiş.
Aa.
Hizmetçi de kendi aklından ayıp olur diye bizim bahçeye dökmüş.
Aa.
Özrü kabahatinden büyük. Çöp sokağa dökülür mü?
Ama ne? <laughs> Sonra bir veletleri var. 6-7 yaşında bir şey. Ama ne yaramaz. Aman ne yaramaz ne haşarı böylesi görülmemiştir. Atlıyor duvardan doğru bizim bahçeye. Geliyor başlıyor kümesi taşlamaya. Ay o tavukçuklarımın halini görün çocuklar. Vallahi lazım içim parçalanıyor. Nasıl kaçışıyorlar sağa sola. Hele horoz. İnan olsun korkudan istrese girdi ötmüyor artık. Hayır bir yakalasam veledi. Ayrıcıyım bacaklarımdan ama işte koşamıyorum ki ayaklarımdan dizlerimden.
Kabahat anasında babasında. Doğru dürüst terbiye etmezlerse böyle olur işte.
Onu da dedim. Bak evladım seni babana şikayet ederim dedim. Ne yaptı biliyor musun? Geçti cama Arap Arap eski çorap diye alay ediyor benden.
Babası ne dedi peki?
Güldü efendim.
Güldü mü?
Evet güldü. Sizin gibi böyle. Güldü. O çocuktur kusuruna bakılmaz Felle Hanım diyor bana.
Ne? Fellah Hanım mı dedi? Aa.
Evet resmen Felle Hanım diyor. Ne güzel söylemişler eskiler vallahi lazım. Ev alma komşu demişler ne kadar doğru.
Ah dadım, güzel dadım. O eski zamanlardaki komşuluk kaldı mı artık?
Hastan mı var koşarlar. Cenaze mi var seni baş köşeye oturturlar. Her işi onlar yapar ederler. Bir derdin mi var hepsi birlik olur derdine derman ararlar. Bitti. Hepsi bitti. <laughs> Biz artık bu şehirde yabancı olduk bacı, yabancı.
Ne yani beyefendiciğim?
Tamam.
Dağdan gelip bağdakini mi kovacaklar?
Hoş geldiniz çocuklar, hoş
Hoş geldiniz çocuklar.
İyi akşamlar anne.
geldiniz.
Anne.
Doğan, Doğan,
İnsanlar.
Sakin ol canım, tamam.
Doğan. Bak bakayım bana. Senin rengin mi sarardı yoksa bana mı öyle geliyor? İnci, hasta falan değil ya bu.
Hayır anne, biraz tartıştı da.
Tartıştı mı?
Evet.
Kiminle?
Olur kepazelik değil yani, olur kepazelik değil.
Ne oldu oğlum, anlatsana.
Hayır, dua etsin yanımda İnci vardı. Eğer o hamile olmasaydı ben ona haddini bildirirdim ama bereket kendimi tuttum.
Ya doğru dürüst anlatsanıza şunu, ne oldu?
Biliyorsunuz ben arabayı her zaman bizim evin önünde park ederim. Kimseye engel falan olmayayım diye. Bu akşam da geldim. Şu bizim komşu var ya, Zeynel Bey midir nedir? Neyse arabasını bizim evin önüne park etmiş. Hayır, karşı tarafa bırakamıyorum çünkü yolu kazmışlar. Ben de adama gittim, rica edeyim de arabayı biraz beriye çeksin diye.
Aman efendim, adam açtı ağzını yumdu gözünü.
Aa, niye?
Efendim evlerinde bu akşam parti varmış.
Ne?
Misafirleri gelince arabaları nereye park etsinmiş.
Allah!
Nereye park ederlerse etsinler,
Ha ha
Ben de öyle
bize ne ya?
yani.
söyleyecek oldum. Beyefendi sizin arabanız külüstür bir şey, sokağın alt tarafına bırakın demez mi?
Ya ya.
Aa, şuna bak, külüstür diyor bizim güzelim arabaya.
Sahi böyle mi söyledi?
Vallahi baba inanmazsınız.
Misafirlerin arabası Avrupa'ymış, çok pahalıymış, göz önünde olursa hırsız mırsız kurcalamazmış.
Ha, Avrupa'ymış, onun için bizimkine külüstür diyor.
Saygısız.
Ya ne yapacağız biz bunlarla Allah aşkına?
Hayır, kendimi tutmasam adamın gırtlağına öyle bir sarılacağım ki baksana ellerim titriyor, hırsımı alamadım ki.
Oğlum, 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 oğlum.
Tamam tamam tamam.
Oğlum, uyumayacaksın oğlum, uyumayacaksın.
Ama anne insanı zorla çileden çıkarıyorlar.
Ha, biliyorum yavrum, anlıyorum yavrum. Ama dadıma da neler yapmışlar, ne yapalım? Ya bu deveyi güdeceğiz, ya bu diyardan gideceğiz.
Evet. Şimdi de bir yere gidemeyeceğimize göre kim bilir daha ne develer gideceğiz.
Aa,
Ne oluyor ya?
Ay silah sesi galiba.
Ama selamı kavlen yangın filan olmasın.
Silah sesi mi?
Durun bakayım.
Yok yok, yakından geliyor ses.
Bakayım.
Türkan geldi mi dadı?
Hayır Türkan daha... Aman sakın Türkan'ım.
Aman dadıcığım, nereden çıkardın?
Ben bakayım ne oldu
Ben de bakacağım.
Ama ben de bakacağım.
bir dakika.
Aa ben de bakacağım.
Yok yok sen olmayın.
Türkan getirecek mi?
Hayır efendim.
Bir şey söyledi mi?
Hamile kadın silah endaht edilirken sokağa fırlamaz. Allah korusun çocuğunu mocuğunu düşürürsün, bir yere bırakmam.
Pes ya, pes. Bu kadar da olmaz ya.
Ne oldu beyefendiciğim? Ne oldu?
Ne oldu Salim, ne yapıyorsun?
Telefon ediyorum karakola. Dağ başında mıyız ya?
Ay ne oldu?
Ay ne oldu Doğan, söylesene ne olmuş?
Söylesem dünyada inanmazsınız.
Dur bakayım. Külhan Beyler piston mu çekmişler yoksa?
Şu altımızda oturanların 15 yaşında bir oğlu var ya, babasının çiftesini almış martılara ateş ediyor.
Hı? Aa! E peki anası olacak cadı neredeymiş?
Aman nerede olacak? Konkendedir herhalde. Babası da kim bilir nerede.
Oğlum tüfekle oynamak tehlikeli bir şey diyecek oldum. Bu martılar zararlı kuşlar, hepsini alaşağı edeceğim demez mi?
Ha, bak münasebet size. Martıcıklar mı zararlı kuşmuş?
Ah zavallı İstanbul'un zavallıcık martıları.
Orhan Veli mezarından kalksa da görse, başıma da konuyor konuyor aman martı kuşları diyebilir miydi acaba?
Vallahi Veli Beyefendi kim bilmiyorum evladım ama herhalde diyemezdi. Çünkü artık martıcıklar balık bulamadıkları için denize konmuyorlar da evladım. Gidip çöplüklere konuyorlar doğacım, çöplüklere. Sonra da garipleri çifteyle vuruyorlar böyle.
Alo?
Allah'ım ne günlere kaldık yarabbim.
Alo?
İyi günler efendim. Acaba sizde etajer bulunur mu?
Hoş geldiniz küçük hanım. Kitap raflığı gibi bir şey mi aramıştınız acaba? Olacak sanıyorum. Lütfen şöyle buyurun efendim, size yardımcı olmaya çalışayım.
<laughs> Canım benim, canım anneciğim, bir tanem. Nasılsın?
Canım, canım, canım kızım sensin benim. Hoş geldin.
Evde pek görüşemiyoruz da bir uğrayayım dedim.
Sorma, sorma.
Akşama kadar bu kapalı yerde canın sıkılmıyor mu anne?
Hiç. Kitap okumaya bile vakit buluyorum bazen. Mutluyum.
Şimdi iyi de yazın zor olacak değil mi?
Ne düşünüyorum biliyor musun Türkan? Yaza kadar açık para biriktirebilirsem yazın dükkanı kapatıp sizleri tatile götürmek istiyorum. Bir ay için. Zaten yazın işler durgun oluyormuş burada.
Güvenebileceğin birini bulsan da birlikte çalışsanız.
Nasıl yani?
Yani bir gün biriniz, bir gün ötekiniz. Nöbetleşin. Okulum olmasa ben yapardım ama.
Evet, aslında ben de onu düşünmüyor değilim. Hele İnci doğurduktan sonra bayağı gerekli olacak değil mi?
Öyle birini bulabilir miyiz acaba?
Aslında öyle biri var.
Kim? Ben tanıyor muyum?
Bülent, Bülent.
Bizim dergideki Ayla'nın abisi.
Evet, sen tanıyor musun onu?
Yo, ben tanımıyorum ama Ayla sık sık söz eder.
Çok iyi bir aileden, iyi yetiştirilmiş, kibar, efendi bir çocuğa benziyor.
Ama parayı nereden buluyor? Antika eşya meraklısıymış.
Bilmiyorum ama tıbbiyenin son sınıfında okuyormuş. Sonra evlere iğneye falan gidiyormuş. Bildiğim kadarıyla bir klinikte de galiba geceleri çalışıyormuş, haftada birkaç gece.
Doktor olarak mı?
Yok canım, herhalde enjeksiyon, pansuman işlerinde falan. Aa!
İyi günler Nebahat Hanım.
Aa, yani bu kadar olur. İyi insan sözünün üstüne gelirmiş derler. Biz de şimdi senden bahsediyorduk. Türkan işte Bülent. Kızım Türkan.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de.
Efendim size bir müşteri yollamıştım. Geldi mi acaba?
Hayır, nasıl biri? Otursana, otursana.
Bunlar... Hayır, bir haber verip hemen gideceğim efendim, acelem var. Bir karı koca emekli.
Yok, gelmediler. Ne alacaklardı?
Kızlarını evlendiriyorlar. Şöyle mütevazı bir yatak odası takımı almayı düşünüyorlardı.
Gelmediler, gelmediler.
Gelirler öyleyse. Bunlar bizim komşularımız olurlar efendim. Sizden iyi olmasın, çok iyi insanlardır. Onlara sizin adresinizi verdim böyle bir ihtiyaçları olduğunu öğrenince.
İyi etmişsin. Çok teşekkür ederim.
Anneciğim ben dergiye gidiyorum.
Aa, kaçıyor musun hemen?
Evet anne. Hoşça kal.
İyi ya, güle güle yavrum.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Ben de çıkıyordum. Ne tarafa gidiyordunuz?
Cağaloğlu'na.
Bizim takaya tenezzül ederseniz sizi bırakabilirim.
Teşekkür ederim. Hoşça kal anne.
Güle güle yavrum.
İyi günler efendim.
Güle güle Bülent. Tekrar teşekkür ederim oğlum.
Rica ederim.
İyi günler çocuklar.
Anneme çok yardımcı oldunuz. Sağ olun.
Rica ederim. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ayla bu saatte dergidedir öyle değil mi?
Sanırım.
İyi oldu bu. Ben de onunla bir şey konuşacaktım.
Ha, biliyorum efendim, biliyorum. Bülent Bey öğleyin uğradı, anlattı. Galiba bir yatak odası takımı arıyormuşsunuz değil mi?
Evet, dolaşmadık yer bırakmadım. Bizim bey de iyice yaşlandı. Kalbi de var. Sokağa da çıkamıyor. Her şey bana kaldı.
Geçmiş olsun efendim.
Bu zamanda kız evlendirmek meğer ne zormuş. Hele ayrı bir ev açmak. Bizim harcımız değilmiş meğer.
Aa, böyle konuşmayın hanımefendi. Allah ev yapanla yuva kurana yardım eder derler.
Elbette. Ama galiba onlar pek eskilerde kalmış.
Siz nasıl bir şey arıyordunuz efendim?
Ah, hanımefendiciğim, nasıl diyeyim? Hem kesemize göre olmalı hem de oğlan tarafına şöyle mahcup olmayacak bir şey.
Merak etmeyin, öyle bir şey buluruz size.
Sahi mi?
Tabii.
Vallahi ümidimi kesmiştim artık. Yenilerin yanına varılmıyor. Eskilerse şimdi moda olmuş galiba, yenisinden pahalı.
Bakın hanımefendi, aslında bundan 50-60 yıl önce yapılmış olan bir yatak odası takımı hem doğrusu çok daha sağlam oluyor, hem de ne bileyim daha bir böyle hoş eski havalı, daha bir gustolu oluyor.
Gücüm yeter mi acaba?
Gelin bir kendi gözlerinizle görün. Ben bunların hepsini eski bir köşkten satın aldım. Tabii hepsini elden geçirttim, cilalattım. Kilitlerini, kulplarını değiştirttim. Buyurun efendim, şöyle geçin.
Aman Nahide evladım. Gözünü seveyim dikkatli ol. Bak buzdolabımız, çamaşır makinemiz, elektrik süpürgemiz hepsi yenilendi. Dikkatli kullan da bozulmasın yavrum.
Yeni mi aldılar bacım?
Ama nerede onu yeni alacak güç bize kızım. Sağ olsun beyefendinin patronu hediye etti.
Ha, peki ben mutfakta bir tane daha bir şey gördüm. O neydi?
Ne gördün? Ha, bulaşık makinesi o.
Ha, onu söylüyorum işte.
Ha.
Yani şimdi bütün bulaşıkları o makine mi yıkayacak?
Öyleymiş. Benim pek aklım ermedi ama öyle diyorlar. Sen gene de elleme onu. Onun hafızası filan varmış, bozuluyormuş.
Tamam, ellemem. Aman neme lazım?
Değil mi?
Ellemem.
Sen şöyle bir tabakları, bardakları filan sudan geçir. Akşama Nebahat ablan gelecek, o biliyor usulünü. O koyar, yerleştirir, çalıştırır.
Peki. Peki tavalar, tencereler onları da mı o makine yıkayacak?
Yok devenin pabucu.
Ama
Şuna bak. Onu sen yıkayacaksın. Ha, dur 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 ama önce şey yap.
iyi olur gider.
Bahçeye in de Naideciğim.
Ha?
Göreceksin böyle bir köşeye soğan kabukları, meyve artıkları filan atmışlar. Onları toparla bizim çöp kutusuna at yavrum.
Kim atmış onları?
Kim atacak? Bitişik komşular.
Aa, olacak şey, ayıp ama bu yani.
Evet. Ayıp tabii.
İnsan hiç bahçeye çöp atar mı?
Ne işte.
Ben de ne yapacağım şimdi, gideceğim. Bütün o çöpleri toplayıp onların bahçesine atacağım.
Hayır sakın ha, sakın ha, Nahide, sakın yavrum.
Haklısın. Neden?
Edepsize uyma, sen de edepsiz olursun kızım.
<laughs> Peki bacıcığım, olur.
Hadi bakayım. Bizim çöpe at orada.
Ama ayıp, ayıp yani, bu kadar da olmaz.
Ayıp işte.
Buyurun oturun hanımefendi. Nasıl, beğendiniz mi?
Çok beğendim. Tam aradığımız gibi. Karyolası, gardırobu, tuvalet masası. Eskiler daha mı zevkliymiş yoksa bize mi öyle geliyor?
Kızınız da görmek istemez miydi acaba?
Fiyatta anlaşabilirsek gelir görür. Bakalım önce kesemize göre mi değil mi bir onu anlayalım.
Şimdi bakın hanımefendi, ben bu eşyanın tümünü toptan aldım. Öyle parça parça değil. Bunun için yaptığım hesaba göre tümünü size 750 bin liraya bırakabilirim.
Ya
Ne oldu?
çok yazık. Bunu da alamayacağım herhalde.
Öyle mi? Ama çok uygun bir fiyat söyledim size.
Evet evet anlıyorum. Ama öyle görülüyor ki biricik kızımı ancak bir somya, bir yatak, bir de kontrplaktan ucuz bir gardırop alabileceğim. Emekli maaşımdan ayırabildiğim ancak bu kadar. Ne yapalım, ne yapalım. Sağlık olsun. Sizi de meşgul ettim.
Yok, rica ederim.
Her şey kısmetli. Anlaşılan kızımı gene sevindiremeyeceğim. Anlıyorum tabii, onun da bir bedeli var. Asgari bir bedel. Ama bizi aşan bir bedel.
Bir dakika, bir dakika hanımefendi. İnsan sevindirmenin asgari bedeli insan sevgisinden de geçer.
Anlamadım efendim.
Siz öğretmen emeklisi değil misiniz?
Evet.
Bunca vatan evladı yetiştirmişsiniz. Beni sizden daha iyi kim anlayabilir? Bakın hanımefendi.
Kızınıza alacağınız eşya için ne ayırdınızsa onu verin. Olur mu?
Bunu niçin yapıyorsunuz?
Ben de anneyim. Yakında da büyük anne olacağım. Annelerin mahzun olmalarına, boynu bükük kalmalarına dayanamıyorum. Hele bu anne sizin gibi yıllarca öğretmenlik etmiş bir anaysa.
Demek kadın çok sevindi Nebahat ha?
Çok, çok. Yani bu sevinci görmek dünyaya değerdi vallahi.
Buyurun işte efendim. Yufka yürekli Nebahat Hanım'ın esnaflığı bu kadar olur işte. Kızım sen yakında sermayeyi kediye yükletirsin valla.
Öyle deme dadıcığım, Allah onu başka yerden verir.
Sen bu kafayla gidersen biraz zor verir. Ayol dükkan dedim.
Aa, ben bakayım
Kapı çaldı.
Bu saatte kim olabilir?
canım, ben bakayım.
Ha?
Anlamadım. Gelir olur.
Kim o? Geldim, geldim bir dakika.
Allah Allah.
Kim?
Bu saatte kim çalar?
Ah, beyefendi siz miydiniz? Buyurun efendim. Buyurunuz efendim.
Beyiniz evde mi?
Evde, evde buyurun.
Onunla bazı şeyler görüşecektim.
Tabii, tabii. Şöyle buyurun. Salimciğim, misafirimiz var.
Hoş geldiniz. Siz komşumuz Şahin Bey'siniz değil mi?
Evet.
Buyurun efendim, buyurun.
Yok, fazla oturmayacağım. Bir iki şey söyleyip gideceğim.
Evet efendim, buyurun.
Bahçenize atılan birkaç çöpü mesele yapmışsınız. Komşuluk arasında olur mu böyle şey? Lafı mı olur yani birkaç meyve kabuğunun?
Ama beyefendi biz çöpümüzü sizin bahçenize atsak gönlünüz razı olur muydu?
Aman hanımefendi, benim bahçem sizin bahçeniz gibi mezbelelik değil ki. Bütün ağaçları kestirttim. Bahçeyi beton kaplattım. Her gün de yıkanıyor Allah'a şükür.
Bizim bahçemizin mezbelelik olduğunu kim söyledi size? Toprak, ağaç, şu her yeri betonlaşmış şehirde biraz nefes almamızı sağlıyor.
Kusura bakmayın ama laf bunlar, laf. Şimdi en önemli meseleye gelelim. Bahçenizdeki o dut ağacını kestireceksiniz.
Ah Salim.
Hayda.
Duvarın dibindekini mi?
Evet.
Neden?
Nedeni dalları bizim bahçeye sarkıyor. Her sene dutlar oraya düşüyor. Pislik yapıyor, sinek yapıyor. Sonra üstelik manzaramızı da kapıyor.
Bakın Şahin Bey, biz ağaç kesmeyiz. Elimiz değdikçe dikeriz.
Ya burası köy yeri mi, şehir yeri mi?
Evet.
Ha.
Köy yeri olsa anlarım. Şehirde ağaç gerekmez.
Hayda. Affedersiniz, hangi kitapta yazıyor bu beyefendi?
Nasıl hangi kitapta yazıyor?
Dadım haklı ama galiba. Bana da biraz yanlış düşünüyorsunuz gibi geliyor beyefendi. Çiçektir, yeşilliktir, ağaçtır, tabiattır bir şehri şehir yapan.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Eğer siz o ağacı kestirmezseniz ben kurutmasını bilirim.
Suç işlemiş olursunuz ama.
Suç mu?
Evet.
<laughs> Ondan sonra gidin hangi kapı büyükse o kapıya vurun başınızı. Hem ben arabamı oraya çekiyorum. Anlaşıldı mı? Üstüne dutlar düşüyor, yapışıp kalıyor.
Bakın beyefendi, burada sizin arabanız değil değerli olan. O 50 yıllık dut ağacı.
Ama maşallah hepiniz birlik olup bütün o değerleri alt üst ettiniz.
Ama ne? Hem efendi bakar mısınız siz? Ne hakkınız var bizim evimize gelip bizi azarlamaya? Siz daha yeni geldiniz buraya. Biz yıllardır burada oturuyoruz. Anlaşıldı mı? Alo?
Dur dadıcığım dur.
Aa!
Beyefendiye bir şey içer mi diye sormadık. Bir şey içer miydiniz beyefendi?
Hayır, hiçbir şey almam. Yalnız şunu bilmenizi isterim. Kafama koyduğum bir şeyi yapmaktan hiç kimse alıkoyamaz beni. Anlaşıldı mı? Hem biliyor musunuz siz, ben o eve dünyanın parasını döktüm.
Bakın beyefendi, İstanbul'a gelip ev almışsınız, mağaza almışsınız, araba, yazlık almışsınız. Pekala, pek güzel. Yalnız bir tek şeyi alamamışsınız.
<laughs> Neymiş o? Onu da alırız.
İstanbul'un yüzyıllardır meşhur olan nezaketini, zarafetini, çelebiliğini, efendiliğini, tek kelimeyle terbiyesini alamamışsınız.
Üstelik de bedava olduğu halde.
Ay demek sahi öyle söylediniz ha baba.
Elbette. Sen babamın böyle sakin göründüğüne bakma. Durur durur sonra bir anda tam 12'den vurur.
Fakat çocuklar adamın halini görecektiniz. Ay bir gidişi vardı, öldüm gülmekten bak.
Çattık bunlarla desenize.
Neden çatacakmışız? Yarın sabah ilk işim onların bahçesinden sarkan dalları budamak olacak.
Taviz vermiş gibi olmayacağız mı baba?
Yo, neden o? Yo, sadece bahane bırakmamış olacağız.
Haydi bakalım.
Ama güzel işte.
Sana zahmet olacak yavrum.
Bu ne bu? Kapıdan geçen bozacıdan mı aldın?
Oradan al.
Ay adamın her akşam geçiyor. Ne de yanık sesi var da vardı onun. Böyle boza, boza diye bağırmıyor mu?
Sağ ol yavrum.
Vallahi çocukluğum aklıma geldi, bir tuhaf oluyorum. İnanıyorsun tüylerim diken diken oldu gene bak Doğan. Bak Allah'ım.
Görünmüyor ki bacı.
Niye bak işte, niye görünmüyor?
Bu karanlıkta tüy mü görünür?
Neden karanlık ben görüyorum. Aynen bana bak, vallahi başlarım sana.
Yavaş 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 bozalarınız dökülecek.
Münasebet.
Aa, leblebisi de üstünde.
Ya.
Ne güzel değil mi? Aa, ben bakarım, ben bakarım canım, dur. İyi akşamlar, buyurun efendim. Evet. Evet, evet beyefendi. Rica ederim. Rica ederim efendim. Demek beğendi. Ay ne kadar sevindim. Güle güle kullansınlar efendim. Yok, rica ederim efendim, vazife. Ay teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim telefon ettiğiniz için efendim. İyi geceler, geçmiş olsun. Ellerinizi öperim efendim.
Kimmiş Nebahat?
Al işte. Bu da gerçek bir İstanbul beyefendisi. Hani size anlatmıştım ya, bugün benden kızı için yatak odası takımı alan bir öğretmen emeklisi hanım vardı. Onun beyi hasta yatağından kalkmış, bana teşekkür ediyor. Hem de ne büyük bir incelikle.
İşte öyle ama evladım, öyle demişler değil mi? Kiminin parası, kiminin duası. Aa, dua dedim de aklıma geldi. Çocuklar yatsı ezanı okundu mu anneyse?
Okundu, okundu da Üsküdar'da sabah oldu.
Hadi yahu söyleyeyim be
Ne yaptın bacım?
Okunmadı, okunmadı da aman sen ne bakıyorsun bu muzip adama?
çocuğum.
Bak Rıdıcığım sana ne diyeceğim. Bir, bu Doğan gibi muzip adamlara. İki, kötü komşulara sakın uyma. Sakın, sakın, sakın.
Onu okudum. Duydun mu? Kötü, kötü komşu.